Bakın biz bugün Düden Şelalesi'ndeyiz. Hadi gel bir de oradaki suyu gösterelim. Hadi koş babanın tarafta, o tarafta. Bir oraya gidelim. Koş hadi. Sare bu tarafa, Sare bu tarafa. <laughs> Bakın size suyu göstereceğiz şimdi. Bade araba duyuyor. Bakın arkadaşlar. Burası. Sare nasıl, güzel mi? Çok güzel değil mi annem su? Birazdan Sare'yi buradaki parka da götüreceğiz. Evet. Sare el salla bana. Sare saçları çok uçuyor ama. <laughs> Değil mi? <laughs> Bekle. Biz parka geldik. Değil mi Sare? Nasıl, güzel mi park? Sare. Sare kapının girişini bulun. <laughs> Sare beni bekle. Beni bekle. Oraya çıkmasan anneciğim, bekle. Evet. Sare yavaş atla. Tamam. Nereye? Hangisine bineceksin? Aa. Gel hadi kaykaya gidelim önce. Önce kaykaya gidelim hadi. Buraya buraya karşıya. Hadi. Buraya binelim ilk önce. Sare nereden çıkacaksın? Hadi. Gel. Gel merdiven orada. Şurada şurada. Gel. Evet. Sare yavaş çık, tamam mı? Ben seni bekleyeceğim karşıda, tamam mı? Hadi iplerden geç hadi. Geçebilir misin? Hadi yavaş geç. Bence ipleri tutunarak geç. Böyle buraya tutunarak geç. Ellerine tut. Korktun mu? Geçemeyecek misin? Geçebilirsin bence. Hadi. Buraya oturarak böyle tutunarak hadi. Apalayarak gel hadi. Hadi. Hadi yapabilirsin. Yürü. Yürü yukarıya tırman. Tırman anneciğim. Ayakların ayaklarına, dizlerinle değil. Ayaklarınla. <laughs> Sen yapamadın ya. Gerçekten biraz zor galiba burası. İnelim mi?
Sare, inelim başka bir şeye gidelim mi? Sare korktu, biz başka bir şeye binelim hadi. Gel anneciğim geriye. Gel anneciğim. Korktun değil mi? Gel başka bir şeye binelim. Heh, hadi bir de burada merdiven var. Bir de burayı deneyelim. Hadi bakalım. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Bir de burada var. Dikkat et anneciğim, tamam mı? Yavaş çık. Hadi bakalım. Sare. Sare. <laughs> Çıkamadın mı? Yine mi? Orada da mı ipler var? Hadi o zaman geri gel, başka bir şey binelim ya. Gel, oturarak gel. Gel. Sare, aa, hiçbir şey binemedik Sare. Bunlar senin yaşına göre değil sanırım. Nereye gidiyoruz? Sare, beni bekle. Anneciğim buna binmen için tırmanman lazım ipe. Sare sen de buna binecek misin? Bak bunlara binecek misin? Binecek mi onlara? Bu park bize göre değil. Hadi gel başka bir yere gidelim seninle, gel. Biz parkta oyun oynamayınca çok güzel bir alana geldik, oturduk. Ve karşımız deniz, yanımız çiçekler. Sare'yi de bundan aldık. Şimdi Sare bize baloncuk yapacak. Değil mi Sare? Hemen bunu açalım ve başlayalım. Ayağa kalk Sare. Bir bakayım. <laughs> Bir el salla bana. Şimdi bunu açalım, vereyim sana. Aa, açtın gerçekten. Biraz geri gider misin? Üfle bakayım. Aa, çok güzel Sare. Bana doğru yap. Ben de görmek istiyorum. Ya Sare çok güzel ama. Sare ben de göreyim. Bana da yap. Aa! <laughs> Telefonuma da geldi ya. Bakın çok güzel. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. <laughs> Böyle çiçeklerin üzerine geldim. Hadi Sare bir daha ya. Sare çiçekleri yapıyor. Olmadı Sare. Sare nereye gidiyorsun? Bakayım. Ha, uçuyor anneciğim, çok güzel. Sare. Sare süpersin Sare. Bakayım Sare. Bir daha üfle. Sare. Sare baloncuklar nerede anneciğim? Göremiyorum. Bakayım nerede? Çok güzel ya.
Sare. Sare buraya gel. Sare. <laughs> Sare gel buraya bir daha üfle. Ay Sare'şim ya. Burası çok güzel bir yer. Üfle. Üfle Sare. Süper. <laughs> Bir tane benim elime üflesene tutayım. Bir tane üflet patını tutayım. Üfle. Ben mi yapayım?
Evet.
Beraber. Üfle. Tuttum. Tut. Tut. Tutamadım ya. Gidiyor gidiyor. Ay gitti, yakalayamadı. <laughs>
Gelecek kimin elinde?
Şimdi benim elime yapmaya çalışıyor. <laughs> Böyle çok yakından olmaz. <laughs> Geldi. Patladı. Elimde patladı. Bir tane ben üfleyeyim mi? Sana üfleyeceğim, tamam mı? Bekle. <laughs> Evet hadi gel gel sen üfle gel.
Bana gelmedi.
Hadi sen üfle. Gel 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 bu tarafa gel, bu tarafa bu tarafa. Ay çok güzel oluyor. Sare her yer baloncuk oldu. Çok güzel oldu Sare. Ama ben de göreyim, bana doğru üfle. Üfle. <laughs> Hep bu tarafa uçuyor Sare. Ay çok güzel. Uçak geçiyor yukarıda. Sare uçağı gördün mü? Yukarıda. Ya ben burayı çok beğendim Sare. Evet. Nereye gittin? Bir daha bir daha üfle bana. Bir daha üfle. Ay döktün döktün. Elindekileri döktü. <laughs> Sare hadi bir bay bay yap bana. Bay bay de. Bay bay arkadaşlar yap. Görüşürüz. Bu da sizin içindi. <laughs>